Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Recep. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi bir çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk videoyu sevmişsiniz. Ben de ikincisini çekeyim dedim. Arkadaşlar bugün de iki maç yapmayı planlıyorum. Evet. Şu an benim sesim inşallah vardır ya da şöyle şunu açayım. Evet arkadaşlar, bugün hemen maça geçiyorum. Kadromu biliyorsunuz zaten. Bir değişiklik yaptım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, bir hafta önce gelmişti galiba bu toplar. Üç toplar geldi. Ben de buradan bu e, paramı biriktirince açtım arkadaşlar. Buradan Koulibaly'yi çıkardım. Ve bastım, normal hali doksan bir. Ben ise Koulibaly'yi doksan, doksan altıya kadar getirdim. Yanlış yere girdim. doksan altıya kadar getirdim ve Matthijs de Ligt'in yerine Koulibaly'yi oynatacağım. Ee, Koulibaly'yi bir maç yaptım. Beğendim Koulibaly'yi. Güzel yani. Savunmada yardımcı. Arkadaşlarına yardım ediyor. Top dağıtması güzel. Pası güzel. Şimdi aksiyon maçı diyoruz. Hemen arkadaşlar şuradan yedi yıldız, süper yıldız. Ve rakibimiz Manchester United geldi. United'la hemen maça geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar maça geçelim. Devam edelim. Ben maça geçince gene tekrardan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, Kulüp Stadyumunda Manchester United Fenerbahçe maçı başladı. Maguire. Lindelof. Maguire. Lindelof. Bruno Fernandes. Bu arada arkadaşlar bugün Beşiktaş Trabzonspor derbisi vardı. Trabzonspor Beşiktaş'ı e, deplasman iki bir yendi. Bir de arkadaşlar bugün bir de haber daha yaşandı. E, nasıl ki İrfan Can Kahveci Fenerbahçe transfer olduğunu şu anda açıkladı. Ben video çektiğim saatte açıklandı. Hayırlı olsun diyorum. E, Galatasaray'da galiba Yedli, Yedli, Yedli'ni aldılar. E, Beşiktaş'ı bugün bu akşam bu gece e, Cenk Tosun'u, eski bir Beşiktaşlı biliyorsunuz Cenk Tosun, onu aldılar ve gece özel uçakla İstanbul'a getireceğini duyurdu. Var. Arkadaşlar videoda söylediğim gibi oyunu indirin. Güzel kadro kurabilirsiniz. Günlük para geliyor size. Bu arada Martial karşı karşıya topu. Ayağımızı biliyoruz.
Bugün bir maçını kazanacağım. İnan ettim arkadaşlar. Bugün bir maçını kazanacağım. Ne arkadaşlar? Hmm. Şuraya gelsin. Evet. Bu oyunu indirin arkadaşlar. Güzel bir oyun. İlk videoda demiştim ya. Güzel bir oyun. Günlük para kazanabilirsiniz bu oyunu oynarken. Günlük para ya da jeton kazanabilirsiniz. Oyunda toplar ise takımınızı güçlendirebilirsiniz. Orada işte sürekli bir şey Rashford ne yapacak? Rashford almayın biraz aşağı. Bir dakika. Rashford, Rashford, Pogba ya. Rashford orta. Salah kafa vuruşu dışarıya. Muhammed Salah. Daha kırmızı. Ve arkadaşlar izliyor Rashford. Orta. Salah'ın kafası dışarıya. Evet arkadaşlar, Salah'ın kafası dışarıya gitti. David de Gea başladı. Lindelof. Lindelof, Fred. Fred. Pası Bruno. Döndü. Lucas Shaw. Shaw. Shaw Maguire. Maguire. Fred. Barcelona bir ara ilgilendiği isimlerden Fred. Şu Ronaldo pasını veremedi. Marcos. Marcos. Koulibaly. Koulibaly kaldırdı. Tehlikeli Ramos. Şimdi Bruno Fernandes vurdu Koulibaly. Koulibaly işte tehlikeli gelişiyor. Atak onun önünde kaldı. Bruno Fernandes. Koulibaly ayağını soktu araya. Şimdi Lucas Shaw. Wan-Bissaka. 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 Bu Lucas Shaw faul yapıyor. Rakibine. Gördüğünüz arkadaşlar az önce hoş geldin arkadaşlar kahveci vardı. Ben gene sonra şey A Spor'dan izledim arkadaşlar. Burada reklam gibi yapıldı. Ee, güzel <laughs> arkadaşlar kahve falan tutarken fotoğraf çekmişler. Ee, güzel yani kahve yapıyordu. <laughs> Şimdi Marcus Rashford gördü Bruno, bir daha Rashford, Rashford vurdu Petr Cech. Arkadaşlar Petr Cech bende iki tane var. Şey böyle yakın pozisyonlarda arkadaşlar çıkarma şansı çok büyük. Bu arada yine bir sinyalli oraya. Marcus Rashford yanaştı. Mendez'in yanına şimdi Rashford. Rashford orada Ramos oraya gidiyor. Sergio Ramos dönmesi lazım. Şuraya atacak. Atmadı Martial. Geri yattı. Busquets araya girdi. Ronaldo aşağıya Ramsey. Ramsey geçmedi. Busquets geçirdi. Busquets'in pası kötü ama Rashford araya giremedi. Paul Pogba. Yine son hata derken faul yapıyor.
kırk altıda bitmesi lazım. Yalanmaz kırk yediye kadar uzadı. Arkadaşlar. Yani yayın gitti sandım. Aman aman aman. Şimdi Bruno Fernandes ortasını açtı. Tehlikeli noktaya doğru. Ramsey attı uzun topu. İlk yarıyı da bir öyle bitiriyoruz. İlk yarıda bir sıfır gerideyiz. Gol e, kimden gelmiş? Martial. Anthony Martial, Marcos Rashford'un aslında topu ağlara yollayan isim. Ronaldo ikinci yarıya başladı. Neyse biraz aksın. Ama Salah. Kaç. Kaç dedim Arnold'a. Arnold şimdi aldı. Kontrol kötü. O baskısı var. Tahmin ettim ama yetişemedik. Lindelöf. Top. Marcelo orada, bravo Marcelo. Lindelöf, Bruno Fernandes, Fred. Marcos. Busquets. Busquets. Uzun. Güzel oldu. Ve kaptan. Kaptan bıraktı Martial, Anthony Martial, Fred. Fred, Marcos Rashford. Paul Pogba'dı. Pogba. Paul Pogba. Paul Pogba. Orada sarı kart çıkıyor Marcelo'ya. Marcelo'ya sarı kart galiba Marcelo'nun arkadaşlar. Henüz sarısı vardı. Ve ikinci sarısı olacak galiba. Gelecek maç cezalı duruma düştü Marcelo. Orada oynadığı adamı da vurdu, serbest vuruş gol. Bruno Fernandes. Mükemmel bir gol imza atıyor Fernandes. Plase yaptı. Arkadaşlar oraya adamın da yok gerçekten. Ramos'u çekeceğim galiba oraya. Yani çünkü orada seksen yedi oynuyor. En iyi oynayan adam da o. Şimdi Ronaldo topla buluştu. Vurdu gol. Cristiano Ronaldo. Arda arda goller ve Ronaldo sü yapıyor. Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar Salah, Ramsey, Arda, Lindelöf'ün hatası, Arda arda goller. Fark bir daha bire indi. Durum iki bir. Dakika işte Fenerbahçe durumu iki bire getirdi. Lindelöf, aşağıya Maguire, Fred, Bruno, Ramsey, Ramsey, Martial, Ramsey soktu aldı. En yukarıya. Arkadaşlar oyuncularım orada koşmadı. Ben de en yukarıya göreyim dedim. Koulibaly araya giremedi. Koulibaly koçsu var. Kaçırmamak istiyorlar ama iki kişi kaçırdılar. Şut geldi. Bravo Patrick. Bruno yerden yuvarlıyor. Marcos Rashford.
Rashford. En aşağıya çok güzel top. Bıraktı. Ramsey kaldırdı. Oradan Maguire. Lucas Shaw. Şuradan çıkar Maguire. Maguire. Hmm, Lucas Shaw. Lucas Shaw orada iki kişi baskı. Aha Ramsey. Söktü aldı. Ramsey. Kaldırdı Rashford. Rashford kafa vuruşu gelmedi Wan-Bissaka. Pogba. Pogba, Bruno, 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 Bruno bacak arasına attı Bruno. Dayanıyor Bruno, kaldıramadı ama topu. Koulibaly yerinde değil. Bomboş orada Marcus Rashford. İşte bunları Çeh'i kurtarır. Ama bunu kurtarabilecek mi? O çok çapraz indi işte. Petr Cech. Ben ne dedim arkadaşlar? Bunları çok kurtarıyor dedim. Arkadaşlar hemen bir değişiklik yapalım. Gelin. Evet arkadaşlar, değişikliğimi yaptım. Forte Ronaldo yerine Ben Yedder. Kanadı Rashford çıktı. Marcus Rashford, Ante Rebic ve diğer kanada da Muhammed Salah çıktı. Yerine Angel Di Maria'ya bıraktı. Marcus Rashford geriye. Marcus Rashford bir daha aldı. Rashford döndü. Ortasını açtı orada. Topa dokunamadı. Bıraktı Anthony Rebic. Uuu Rebic, Rebic. Rebic klas hareketler. Bıraktı Ramsey'nin önüne. Ramsey bıraktı Ben Yedder. Ben Yedder en aşağıya. Angel Di Maria. Di Maria. Di Maria. Di Maria. Lucas Shaw. Lucas Shaw. Şimdi baskı var arkadaşlar. Wan Bissaka. Lindelöf. Lindelöf döndü. Ve artık doksan artı üç oynanıyor. Umutlarımız tükendi. Umut duygularım darmadağın. Bu arada taç. Haydi son bir şans olur mu? Alıp hemen atağa çıkmamız lazım. Kaçtı orada. Rebic. Anthony Rebic bıraktı Ben Yedder. Veya Alex Telles araya girdi, maçı bitirdi. Arkadaşlar bu ilk maçımızdı. İkinci maçımızı online mi yapsam, klasman? Hadi klasman yapayım. Maçı. Evet, Marcelo. Oo, evet. Bu arada doksan dokuz oldu ama Marcelo cezalı duruma düşüyor.
Orada Koulibaly kaç oynuyor ama bayağı düşürdü. Ee, savunmada kim oynar? Kim oynar? Savunma. De Ligt oynar mı? De Ligt doksan beş yapıyor. Nicolas Süle o da doksan beş yapıyor. David Alaba o da doksan beş yapıyor. Acaba hepsi doksan beş mi yapıyor? Manolas o da doksan beş yapıyor. Ben en yükseği Matthijs de Light'ı oynatacağım orada. De Ligt bekte kaç? seksen dört seksen üç. Bekte daha iyiymiş De Ligt. Vallahi bekte daha iyi. Oyuncu pozisyonlarına giremiyorum. Tarafta. Ve şuradan geçelim. Klasman aksiyon maçı. Evet. Ve P S G Florian. P S G Fulham. Pardon, galiba Fulham'dı. Evet arkadaşlar, bu e, kalesinde terste gel. Van Dijk, Ozan Kabak, Hakimi, Alab, e, Alphonso Davies, Kimi, e, diğer göğsünü tanıyamadım. Ofansif ortası Lionel Messi, Forte C R yedi yani Cristiano Ronaldo, G F'sinde Kylian Mbappe, sağ açında tanıyamadım. Evet, hemen maça geçelim arkadaşlar. Barcelona gitmesi bizim için acayip kötü oldu. Alçaktan orta diyor. Ceza sahasının yakınındayken ekranın sağ tarafını ittirin diyor. P E S iki bin yirmi bir. Ronaldo maça başlıyor. Van Dijk, Ozan Kabak. Kabak kimi? Ozan Kabak Camavinga'ymış arkadaşlar. Lo Celso, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Orada iki kişi geldiler. Geldik yani. Ramsey. Şimdi Salah'ın önüne ama önünde Van Dijk var. Van Dijk'ı geçer mi? Salah. Salah. Ronaldo. Arkada Rashford. Bomboş, Hakimi vurdurtmadı. Diğeri de Greenwood'muş arkadaşlar. Sonradan vurdurtmadı bu arada Ronaldo bomboş. Çehir çıkarmış çok zor çünkü Ronaldo bu. Ronaldo direkt sekti. Mbappe gelmedi direkten. Direkten döndü. Şimdi Muhammed Salah. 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 Bırakmıyor kimi? Bırakmıyor kimi? Camavinga. Lionel Messi. Greenwood.
Şimdi De Ligt var. De Ligt dokunamadı, dışarıya gitti. Nasıl bir şut çektiyse internet kaydı. <laughs> İnternet kaydı. Şimdi Patrick oyun başladı. Greenwood var Ramos'un karşısında. Ramos De Ligt. De Ligt. Bugün bekte görev alıyor De Ligt. Şimdi Ronaldo. Ronaldo gördü kanada. Bomboş. Salah geldi tuttu. Önüne Alphonso Davies. Davies. Ramsey gelmedi. Rashford döndü vurdu. Ya Ramsey'e gelir diye tahmin ettim. Ya Ramsey'e gelmedi. Rashford'a. Gelen top Rashford çok kötü vurdu. Marcus Rashford. Şimdi Ter Stegen, Ter Stegen uzun top. De Ligt var orada. De Ligt. İndirdi Hakimi, onun uzun topu. Koulibaly, Messi, Greenwood, Camavinga, Messi. Hakimi'yi gördü Hakimi. Orada De Ligt. Bravo De Ligt. Attı uzun topunu De Ligt. Orada Ozan Kabak geldi. Ozan Kabak yanaştı. Rashford ama ilk pas biçimine geçti. Rashford bir daha geldi Ozan Kabak. Uzun top atmak zorunda kaldı. Orada Türk gururumuz Schalke'de oynuyorsa bu da Schalke. Şimdi Mbappe. Mbappe, Lionel Messi. Orada bu Davies Mbappe'yi gördü. Mbappe bomboş. Mbappe çevirdi, ortaya açtırmıyoruz. Ramsey bıraktı Ronaldo'yu. En aşağıyı görse. Lionel Messi, Mbappe, Mbappe, Ronaldo bomboş, offside bayrak kalktı. Offside bayrağı kalktı. Çok ince ayağı offside'da Ronaldo'nun. Offside olmasa yüzde yüz gol şansı, mutlak gol şansı. Patrick bıraktı Koulibaly. Koulibaly, Ramos. Ramos uzun top. Ronaldo'ya doğru Ozan. Ozan hemen indirdi. Marcos. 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 Marcos Rashford. Niye öyle bir hareket yaptım ben de bilmiyorum. Greenwood. Burada Busquets araya girdi. Busquets. Ramsey. Arada Ronaldo. Ronaldo, Salah. Muhammed Salah. Van Dijk geldi. Van Dijk soktu, alamadı. Arkalardan aşağıya. De Ligt. Ortası nasıl acaba? Merak ettim. Orta. Bruno Fernandes. Messi geldi. Ya o kadar adam içinden Lionel Messi kafayı vurdu. Bu arada beş kişi baskı. Ama son dakika Camavinga. Değil mi? Greenwood oradan nasıl çıktı? Evet, devre arasına gidiyoruz. Hemen ikinci yarıya başlayalım.
Ronaldo hemen hemen kanada başladı. Kanattan Arnold kaldırdı diğer kanada. Çok güzel kaldırıyor. Matthijs de Ligt. De Ligt, Marcus Rashford geçer mi Rashford? Hem de çok güzel rakibi Hakimi düştü. Ortayı da geriye doğru açtı. Dışarıya gitti top. Ortayı açamadı. Girdi ama Hakimi'den sıyrıldı. Şimdi Ozan Kabak, Virgil van Dijk. Van Dijk, Kimmich, Alfonso, Taç. Ramsey kesin onu durduracak biliyorum. Durdurdu. Evet, şimdi Alexander Arnold bıraktı Muhammed Salah. Muhammed Salah orta gol getirir mi? Orta kesti. Rashford kafa vuramadı. Ozan Kabak döndü kalesine. Orada Arnold, Mbappe. Lionel Messi, Van Dijk, Virgil van Dijk, Alphonso Davies'e, Davies, Koulibaly. Bu arada değişik bir şekilde Ronaldo'ya kaldı. Şimdi Salah da geçiremedi Messi. Mbappe, Mbappe, Koulibaly. Koulibaly ne yapıyorsun? Orada Busquets'i gördü. Busquets bomboş Greenwood. Haydi Cech, güveniyoruz Cech. İşte Petr Cech kazandı. Şimdi Ramsey. Ne Messi çalma atar mı? Yok. Hiç çalma. Ben kaptırırım diye aşağıya verdim. Arnold kaldırdı Ronaldo'ya. Ronaldo Ozan Kabak araya girdi. Ronaldo'yu bile tutuyor. Bu arada Hakimi. Hakimi, Hakimi, Hakimi. Daha sonra Camavinga'ya pasını aktardı. Camavinga, Virgil van Dijk, or Hakimi, Mbappe. Mbappe, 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 Koulibaly. Bravo Koulibaly. Bakmadı Koulibaly. Değişiklik yapalım arkadaşlar. O da yaptı zaten. Hemen değişiklik yapalım. Gelelim. Şimdi arkadaşlar taşlı oyun başlayacak. Alphonso Davies. Taşlı oyuna başladı. Camavinga, Camavinga. Alphonso Davies, Arnold. Mükemmel bir araya giriş. Arnold koşuyor. Bekten koşuyor. Bıraktı ara pasını. Çok kötü. Maria'ya keşke normal bir pas verseydim. Greenwood topla buluştu ama orada Ramos. Ramos kaldırdı. Ha. Rebic, Ozan Kabak rovaşata. Ozan rovaşata vurdu Ozan Kabak. Şimdi Rebic'e. Rebic indiremedi. Kimi? Virgil van Dijk. Van Dijk. Joachimi. Joachimi. Ozan. Ozan Hakimi. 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 Orada baskı var Ozan. Hakimi gördü. Busquets. Bıraktı Bruno. Bruno. Rebic. Rebic bıraktı Maria'da. Karşı karşıya. O da kaçırıyor. Şimdi Di Maria geldi aldı. Di Maria döndü. Ramsey. Ramsey içeriye. Anthony Rebic. Bir daha Ter Stegen.
Ter Stegen ne yapacak? Yine mi başlatacak? Hayır, uzun top. Ronaldo dön Ramos dön. Ama Koulibaly'ye ben kaleciye olmasını istemiştim ama işte bir pasla bu arada Ramsey aldı. Aradan bıraktı Ben Yedder'e. Ama Virgil van Dijk araya girdi. Mor işte arkadaşlar her şeyi kurtarıyor. Orada Ben Yedder. Baskısı var. Ter Stegen onun uzun topu da artık doksan oldu. doksan oldu. Son atak bizim. Ben Yedder geçer mi Van Dijk? Van Dijk bırakmıyor rakibini. Ve artık maçın son saniyesi derken maç bitiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü son maçımız bu. Videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve çana tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.